Esnaf ziyareti yapmaya geldi. Ama siz Termeliler...
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Terme'de konuştu. Samsun'un Terme ilçesinde konuşan İYİ Parti lideri Meral Akşener, fındık için yetmiş dört, çeltik için ise on beş lira fiyat açıklaması gerektiğini söyledi.
Üzerinden kavga eder hale geldik. Siyasetçi denilen ne diyelim erbabı çok kolay oy alıp çok kolay siyaset yapar oldu ama siz çırak çıktınız. Şimdi ben buradayım, karşınızdayım. Ben dahil herkesi buraya getirin bir. Karşınızda resmi tazim durdurun iki. Dertlerinize çözüm ürettirin üç. Bizleri çözümlerimiz üzerinden, bizleri çözümlerimiz üzerinden yarıştırın, rekabet ettirin. Hangimizin çözümü daha iyiyse de onu destekleyin. Şimdi söylemeye çalıştığım şey şu. Bakın, Karadeniz gezimizin esası bu mantık içerisinde fındık ve çeltik için fiyat açıklamaktır ki iktidar onu yerine getirsin. Fındık için bizim yaptığımız derin bir çalışmanın sonucunda, her şeye dikkat ederek yaptığımız çalışmanın sonucunda yetmiş dört lira fiyat açıklanmasını istiyoruz. Şimdi sizler Türkiye'nin çeltiğinin yüzde on yedisini üretiyorsunuz, doğru mu? Şimdi sizin için de çeltik için de on beş lira açıklanması gerekiyor. En az on beş lira açıklanması gerekiyor. Biz muhalefet olarak çalıştık. Diyoruz ki iktidara, sen çok yorulma, çalışmana lüzum yok. Biz çalıştık, yerine getir sadece. İkide bir selden kurtarın bu Termeyi, ondan sonra iş hallolsun. Şimdi muhalefetin görevi bu. Eksiği, eksiği görmek, çözümü üretmek, sizin sesiniz olmak, sizin avukatınız olmak. Biz bu işi yerine getirmeye gayret.